Antalya'da Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan yabancı uyruklu on sekiz kişi gözaltına alındı. Antalya Valiliğinden yapılan açıklamaya göre İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri, kentte uluslararası düzeyde hakkında difüzyon kararı bulunan kişilerin tespiti ve deşifresine yönelik çalışma gerçekleştirdi. Ekiplerin çalışmasında silahlı soygun, dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık, suç örgütü kurma ve üye olma, adam öldürme, adam kaçırma, saldırı, holiganizm, kara para aklama, hırsızlık, göçmen kaçakçılığı, rüşvet, yolsuzluk, nitelikli hırsızlık ve telif hakları ihlali suçundan haklarında arama kararı bulunan on sekiz kişinin kaldığı adreslerde operasyon düzenlendi. Operasyonda bir Azerbaycan, on Rusya, üç Kazakistan, bir Moldova, iki İran, bir Kanada vatandaşı olmak üzere on sekiz kişi yakalandı. Yakalanan kişiler emniyetteki işlemlerinin ardından Antalya İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilecek.